Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yepyeni bir futbol videosuyla Ege ile birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar Aynen arkadaşlar.
Top burada.
Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Ben burada top sektirdik, hatta Ege 4 ve ben 5 sektirdim.
Bu.
Ama arkadaşlar video burada donduğu için, Ege'nin kalesinin önünde donduğu için
Tekrardan videoya başlamak istedim.
aynen video kayıt almadı.
O yüzden
Arkadaşlar o yüzden şimdi maçımıza biz geçelim. Arkadaşlar maç 5'te bitecek. 5'te bitiyor Ege. Ama işte ya video kısa oluyor ve şarj da az. Ne? 58. Onda 10'a kadar yeter mi? 10'a kadar. Tamam. Evet arkadaşlar 5'te biteceğimiz maça başladık. Ege pas verdin. Pas verdin. <laughs> Ya hayır hayır. Başladı artık. Hadi. Oy gol.
1-0.
1-0 arkadaşlar öndeyim. 5'te onda mı bitsin 5'te mi ya?
Onda.
Tamam onda bitsin.
Of ayağım kaydı.
Ben bir şey yap.
Yok.
Oh! Son dakika.
Ayağım orada tam çıktı da. Ayağım orada nasıl göstereyim gelin arkadaşlar. Ama bak tam topu vurdu. Ayağım şöyle açıldı. Kalktım ayağım.
Hayır, öyle oluyor arkadaşlar.
Çıktı mı?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bayağı da videoda gelmiyordu. İyi oldu bence. Ya şöyle evde bir sıkıldım. Hayır! <laughs> Arkadaşlar.
Bu golüm işte Quaresma'ya gelsin.
Ya konuşana gol bile atılmaz. <laughs>
Arda'nın sevgilisi yaptı.
O vardı sevinci öyle mi?
Şöyleydi galiba.
Şeyle de. Arkadaşlar bayağı da video gelmiyordu. İşte bugün de geldim gel dedim aşağı inek bir video. Evde inek bir video çekek dedim. İyi tamam dedi. Ondan sonra <laughs> devam ediyoruz işte. Patladı mı? Tamam başla başla. Evet Ege'nin pozisyonunu aldı şut. Ama dışarıya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Üstten. Yandan dışarıya çıkıyor. Tehlikeli pozisyon. Arkadaşlar tam o şu ağaç var ya bak. Şu Ege'nin arkasındaki ağaç, ona değmiş.
Ve top ağlara gidiyor. Boş. İki uzak golcüyüm dedi. Çok uzun vurdum. Gerçekten çok uzun vurdum. Bayağı uzun vurdum. Merhaba hocam. Atamazsın, atamazsın. Lan! Lan! Girmedi!
Girdi, görüyorum, oradan gördüm ya.
Aha gel.
Bu ne? Bu ne?
Girmiş la.
Bu ne yani?
Girmiş ya. Arkadaşlar 3-1. Uzak köşeler. Uzak golcüyüm Ege. 3-2. Uzak golcüyüm. Boş kaleye atıyorsun ya. Ege hadi oğlum ya. Ege ya. Ya atamazsın artık o şansa. Aynen. Ama ikisi de boş kaleye.
Birisi dolu kaleye ama.
Ha, birisi boş kaleye. Birisinde de abartılı sevindim. Aa. Ben böyle beleşçi görmedim. Gel beleşçi. <laughs> Ay! Arkadaki ayağıyla kurtardı. Değil. Arkadaşlar bence ayağım daha alışmadı yani. Hep o kalede fazla çok oynadım. Onunla olabilir. O kalede çünkü bayağı bir oynadım ya. Atıyorum. Gol mü? Ve hayır! Arkadaşlar! Ama çok güzel pas aldı biliyor musun? Patlamış mı? Hayır, top da hafif. Hayır ya.
Daha başlamadım lan.
Arkadaş.
Lan daha düş.
Hadi bay bay.
O da girmiyordu da. 4-2. Hala vazgeçmeyeceğim. Arkadaşlar 4-2. Hayır. Oo, telefona geldi.
Bu arada faul var orada.
Çıkmadı. Hayır hayır, bir şey yok. Ege hiçbir şey yok.
Orada faul var.
Abi hiçbir şey yok. Ayağına vurmadım. Ayağına bile gelmedi ayağım. Değil. Değil değil.
Nasıl?
Oğlum direğin üstünden geçiyor. Evet arkadaşlar, Ege'nin attığı avuta çıkıyor. 4-2 hala. Ya abi bu ne ya? Yo yo, sen 4-2'sin. Sen 4-2'sin.
Ben dördüm.
Ben 2'yim.
İkinci golü nerede?
Oğlum falsol attım ya. Falsol at. Yo onu saymadık. Direkten dön dedik. Arkadaşlar yoruldum. Allah yoruldum. Ah. Evet yine aynı yerden bir şut geçecek ama olmayacak. Gol gol. <laughs> 4-3. Ege 8 dakika oldu ya. Gerçi normallerde de böyle değil mi? Ve 4-4. Beraberliği yakalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar futbol oynarken Ege'nin size şunu diyecektik. Arkadaşlar yenilseniz bile umudunuzu kaybetmeyin. Değil mi Ege?
Ben de zaten öyle.
Yani mesela önceden Ege'yi ben çok yenerdim ama Ege umudunu kaybetmedi.
Geri dönüşleri görüyoruz.
Ve beni artık çalımlarla geçiyor.
Okulu yani her yerde antrenman yap.
Aynen. Umudunuzu kaybetmeyin. Oo. Hayır.
Oy! Vurdum! Ve 5-4. Arkadaşlar öne geçiyorum. Mesela ben maçın başında dedim ki arkadaşlar yenilirim dedim. Yenilmedim. Gördüğünüz gibi umudumu kaybetmeyerek Ege'nin önüne geçiyorum.
Arkadaşlar Efe'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Hadi be. Ya 5-5. <laughs>
Arkadaşlar ben de ikinci tur tutacağım dedim. Efe de orada el sallıyor. <laughs> Hadi başlayalım.
Ege aynı form. Allah belanı. Aynı formunda oynuyor. Ya aynı form.
Bu kadar. Yani kartal. Arkadaşlar atıyorum, nasıl olduğunu bilmiyorum ama güzel oynuyor. Değil mi?
Oh. Gol.
Değil.
Gol gol.
Direkt ama.
Hayır ya, yanından geçti.
Tam olsun hadi gol sayalım.
6.
Başladım. Arkadaşlar sıra bende yani. Kaç kaç Efe?
Arkadaşlar.
6-6 değil mi?
Aynen 6-6. Oy. Go. Go. Hadi be.
Şu an top bende. Gol değil. Gol değil arkadaşlar.
Ego bir saniye. Yanlış çıktılar, dikkat et, tamam mı?
Tamam. Yoruldum yani o kadar.
Ege. Ege ikisi de gitti.
Sen de çıktı.
Dur dur.
Arkadaşlar devam ediyoruz başımıza. Ege dedi ki iki dakika kamerayı ver de ben tutayım dedi. Abi kamerayı verdim daha da koşmaya başladı ya. Yo yo. <laughs> 7-6. Ay. Ama orada bir şey direkt oldu aslında yanından geçti. Ondan sonra <laughs> balık yedi. <laughs>
Ama attım yani.
Attın. Attın tabii tabii attın. Ve gol. 7-7. Arkadaşlar yine sıkmadık bakın size.
Tamam.
Değil mi Ege?
Ne?
Yine sıkmadık İzleyicilerimizi.
Benimki gibi yani ben Efe'nin az önce bu kadar dediği neydi?
Ne?
Efe
Umudunuzu asla kaybetmeyin.
işte ne dedim ben? Umudumu kaybetmedim.
Aynen. Arkadaşlar bak 4-2'ye 4-2'den ben döndüremem hayatta. Umudumu kaybederim. Aa gol var da. Tabii. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Mükemmel bir devamla. Arkadaşlar gidiyorum. Oo.
Bir şey var mı telefonda?
Yok bir şey yok da. Faul faul faul.
Bir şey yok yok.
Faul faul.
Tamam mı?
Faul Ege. Arkadaşlar gitti. Top ayağıma gelmiyor. Ve Ege de düşünüyor yani kötü kötü. Atma atma korkuyorum. <laughs> Atma atma. Abo. <laughs> Abi alacak da vuruşu bile kötü adamın. Arkadaşlar vallahi. Şu gol mü? Ya. Doğru doğru daral. Ha? Gördüm ya arkadaşlar, ben ayağını aldı sonra elini aldı böyle ya. Ama yeter yani. Ege'yi elime aldım. <laughs> Evet. Devam ediyorum.
Oo!
Sana faul sana.
Kötü düştü Ege.
Ama sana faul.
Abi bir şey yok.
Sana girdim ama.
Ya bana bir şey yok. Asıl sana faul abi.
Ama Efe bak. Bak şimdi sen yavaş yavaş koş. Bak. Sen yavaş yavaş koş oradan.
<laughs> Aynen. Kimi faul?
Sana faul sana.
Abi bana niye faul ya? Sen kullanma hakkın.
Efe ama ben sana dirsek kırdım.
Abi asıl sen kullanman lazım ya. Abi ama ben de sana kötü koştum.
Tamam o zaman ilk ben kullanayım, daha sonra sen kullan. Anlaşabiliriz.
Tamam yani.
Ne?
Tamam ya sen bana tam dirsek attın da ama ben de kötü koştum oğlum üstüne doğru.
Lan ben ne o zaman çok sığırım.
He? Abi asıl sana faul yani ben kötü koştum. Yine arkadaşlar yorumlara yazın. He? Kullan kullan. Sıkıntı yok. Travele geliyormuş. Allah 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 ya Allah. Misbil. Eyzubillahimineş. Arkadaşlar vallahi gideceğim. Gideceğim. Aa, son anda kurtardım.
Kurtarmadı ki, ağaç kurtardı.
Yo değdi ya bana. Hayır. Hayır. Yine çizgide müdahale. Hadi. Atar mısın oradan ya? At hadi. Ay sanki sen giriyordu var ya. Ay yandı yandı.
Bir şey olmaz.
Aa, dışarıda. Arkadaşlar dışarıda sandım. Oy. Hadi. Aa dışarıda.
Ayağımın tam üstüne geldi.
Aynen.
Arkadaşlar siz yani kameradan bize yorulmuş gibi görebilirsiniz. Şu anda su gibiyiz. O kadar.
Aynen.
Ama hadi. Senden başlıyor.
Ha out.
Anladım. İstersen ben tutayım.
<laughs> Hayır hayır. Abi korkuyorum.
Ya Efe ya.
Tamam tut.
Dur bir dakika kaleme geçeyim de.
Tamam dur.
Tamam.
Arkadaşlar Ege Prime dönemini yine açıyor.
Bu kimin adı? Beni görürsünüz. Ben kimim?
Ege kameraya görünmüyorlar.
Olsun görünmeyeyim. Sen benim göster. Yani görüyorsunuz. Yani arkadaşlar benim şuradan benim olabilir. Benim öyle doğuştan.
Aynen. Zaten her doğuşta oluyor.
Evet.
Benim küçük kardeşimde de var.
Doğru.
Oh! Gol.
Arkadaşlar ben buradan başlayacağım.
Oy!
Ne?
Oh! Arkadaşlar ciddi bir faul oldu.
Ayağımı gösteremedim yani o kadar şey oldu ki ısıldı.
Aynen. Üstüne bastık.
Efe hadi bayım bittin sen, ben burada atarım ki.
Ay.
Efe de
İstersen. Hadi. Hadi. Dışarıda ağaçlar ağacın arkasında kaldı. Orada su. Geçemiyorum. Geçemiyorum da ya. Ah. Allak allak. Neyse devam edelim. Ya. Abi ya 8-8'lik durumda. Ya bu olmaz. Ege yine 20 dakika oldu ya. Of!
penaltı.
Penaltı.
Nasıl?
Ama zaten burada kullanıyoruz Ege.
Ne?
Neyse serbest vuruş.
Serbest vuruş mu?
Aynen. Kullanıyoruz serbest vuruş. Penaltı da aynı yerde serbest vuruşta. Hadi. Ama ben de hata üstüne vurdum. Hadi. Otur öyle olmaz işte yani dönmedi. Arkadaşlar size hava kararmış gibi gözükebilir. Ama hava karanlık değil. O yüzden şey yapmayın. Ne oldu? Ha acıyor mu? İşte bir de şey koşarken bastım ya.
Acısını size anlatamam.
Ve gol. 8-9. Ay 9-8. Ben yeniyorum. Ege son bir gol. Hakikaten tam ben sarı kart.
Bana da sarı kart.
Niye?
Orada ayağına bastım.
<laughs> Tamam. Ay iki sarı kart. Son dakikada verdik sarı kartları da. Hayır. Hayır. Son bir golüm kaldı benim. Ege'nin de iki golü. Ay.
Tam üstüne vurdum ya. Eğilmesen gol değil.
Eğilmesem bile gol değil.
Hayır.
Aynen. Arkadaşlar top <laughs> bittim diyor. Top artık beni bile unuttu. Şuna bak ya. Arkadaşlar dediğim gibi size karanlık gözükebilir ama ışığı kıstım çünkü odaklamıyor tam. Ege aynı 20-30'da da bitirsek aynı bitirecektik. 22 dakika oldu. Ve son golümü de atıyorum. Maç bitiyor. Egeciğim gel buraya. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok mücadele oynadık. Üzülme. <laughs> Bu çok maç zaten kazandın.
Zaten yani eski yani geri dönüşümü gördüğünüz eski maçlarda birazcık yani benim tam 6 mı 7 yaşımı görseydiniz Efe biliyor.
<laughs> Aynen.
Efe 8-9 yaşındaydı. O da iyi oynuyordu ama 6 bak top şöyle. Buraya 6-7 yaşında bak.
<laughs> Ay.
Böyle gidiyor top. Ama şimdi bak büyüdük.
Ama şimdi
Nasıl vuruyoruz?
gel dur bir. Arkadan şöyle tutayım. Arkadaşlar geliştik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı ve yorum yazmaya. Siz seviyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz bayağı da video gelmiyor. O yüzden onu bildireyim. Neden gelmiyor?
Ya çünkü hiç aşağı oynamıyoruz. Yani bir tane biz bizim kanka Kaan diye bir arkadaşım var. Biz hatta bizim bir tane dükkan var bilirsiniz. Orada video çekecektik.
Aynen.
Hatta Kaan da gelmişti yani. Çok heyecanlı şey çektik. Hatta top bile yanımızda yoktu.
Aynen. Top bile yanımızda yoktu ama dükkandan almıştık o topu. Neyse sağlık olsun. Arkadaşlar dediğimiz gibi abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim açmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Yorum yapmayı ilk kez mi dedim? <laughs> Olsun. Arkadaşlar.
Ben dedim birisini de sen dedin.
Aynen. Arkadaşlar hoşça kalın. Efe X kayım. Kafa söyleyeyim.
Efe X Kamera'ya abone olmayı unutmayın kanalda efendim.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar <laughs> isim değişti.
Efe'nin de aklı bile yok.
Aynen.
Hatta bak Efe şöyle yani Efe ile PUBG oynamak isteyenler Efe X yani çok güzel oynuyor. Yani herkes
Teşekkür ederim. Ama Ege de gerçekten güzel oynuyor.
hatta
Onu da yani.
bir maç attım 30 kere. Bir maça ya bir kazandığım sayı bir maç. Yani bir sayı kazanıyorum, bir adam öldürüyorum bir de. <laughs>
Ama Ege'nin Erangel'daki rekoru aslında 28 ya. Ama o da yani kendi hesabında oynayamamıştı. Başka bir hesapta oynamıştı.
Ama şimdi daha da çoğaldı. 30 mu 40 falan oldu Efe.
Aynen ama arkadaşlar diğer hesapta şey yani. O hesabı çalmayalardı mesela 78 şey seviyedeydi değil mi?
Bir de arkadaşlar Efe senin Brawl Stars kanalının adı ne?
Brawl Stars mı?
Hı hı.
Yiğit. Hepsi büyük arkadaşlar Yiğit.
Tamam, o zaman Brawl Stars oynamak isteyenler.
<laughs> Ayrıca Brawl Stars kralı gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bizim mahallede oturan arkadaşlar.
Aynen Taha adı. Arkadaşlar öyle Brawl Stars'ı oynamak isteyenler, hatta arkadaşlar şey ya PES oynamak isteyenler hemen buna şey atsın, yorum yapsın, ben size odanın linkini bile atarım, böyle maç yaparız hatta böyle, hatta siz Ege ile olursunuz, ben tek olurum, değil mi Ege?
Koç. Evet.
Yani zaten Ege dost, böyle dost diyoruz yani biz şey ortaklı şeye.
Buradan da bildiriyorum. Dost düşman.
Aynen. Ayrıca öyle diyoruz.
Onu da ben yaptım.
Ortaklaşa oynamak isteyenler Ege daha onda iyi oynuyor benden.
Ama size bir şey söyleyeceğim. Yani hani YouTube'cular çeker ya futbol vuruşları, çok yetenekleri falan onlara.
Aynen onlardan da yapacağız arkadaşlar. Hatta yani bunun peşinden de yapabilirim ama işte yetişmiyor.
Evet.
Bizim de zamanımız olmuyor.
Yani kaç dakika oldu? 25 dakika falan oldu ya.
Şu anda yani bu video 26 dakikada çıkıyor. Yani 10 golle şu anda bir de konuşmalar falan da var. Yani arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar bu parça gibiyim şu an.
Aynen.
Aynı benzemiyor mu?
Oğlum bu parça bir iki senedir durmuyor mu burada?
Ne?
Bu ilk bir iki senedir duruyor burada. Şu ağaçta anca dökülüyor arkadaş.
Duruyor. Zaten yaşlı oldu bu.
<laughs> Aynen.
Bizim arkadaşlar bir telefonu versene.
Aa diken battı.
Bir şey göstereceğim. Yani hatırlamayanlar olursa yine biz burada çekiyoruz. Biz önceden nasıl kaleleri belirlemiştik? Biz şurada bir tane ağaç vardı. Şurada bir tane ağaç vardı. Daha sonra şuraya oynuyorduk.
Aga be. Ama arkadaşlar şu kale, ama şu kale arkadaşlar, şu var ya şu kale, benim şu anda olduğum kale hiç değişmedi.
Çok yakında. Dersen yine aynı. Ha, şu yanındaki ağaç bile yani büyümedi bile.
O bayağı bizimle yaşlandı. Aynen. Aynı duruyor. Kesiyorlar, ediyorlar. Arkadaşlar dediğim gibi oyunlarda Ege ile veya benimle oynamak
Evet, şöyle koyalım mı ev telefonu?
koy.
Otele gideyim mi?
Şöyle gözüküyorsa.